Hasan Selam Ardahan'dan. Basınımızın kıymetli temsilcileri, fakinin temsilcileri hangileri şu anda? Bir böyle Kars Ardahan gezisi düzenliyoruz. Kars'a gelince Ardahan'a gelmesek olmaz. Şimdi şey oldu, bizim şimdi böyle protokol kağıdı gibi kullanıyorlar. Karslı mısın, Ardahanlı mısın? Ben nereliyim?
İkisi de.
Ardahanlı, Çıldır. Sen neresi? <laughs> Ardahan, böyle atıyor, bak atmış bizi şeye. Şimdi e, bu sonradan oluşan illerin bizim için çok kıymeti yok. Yani bizim doğal olarak hani kuzey kazaları nereye gitse hep beraber gidiyoruz. Bu kuzey kazaların içerisinde Ardahan'da var, Çıldır'da var, Göle'de var. Tümü e, yani benim siyasi hayatımda hem derdim hem dermanım oldu. E, işte burada çok laf ediyorsun falan, hiç kıymeti yok. Yani şey diyorlar işte efendim bu kadar ben ne yaptım da sana şunu yaptılar falan. E onlar beni belediye başkanı seçmişler zaten. Yani insanlar çok büyük aşkla evleniyorlar. üç beş yıl sonra eşlerini görmek istemiyor. E onlar bize on beş sene dayandılar. Onun için hepsine şükranı borçluyum. Yani hiçbir kırgınlığım, hiçbir şeyim yok. Olmaz da. Bizim esas problemimiz parti içinde anlamsız kavgalarla, anlamsız kan kaybıyla uğraştık. Ee, neyse nihayetinde bir noktaya gelmiş durumdayız. Türkiye partimizden önemli görevler bekliyor. Sizin Ardahan'ın, Kars'ın, Iğdır'ın e, önemli işaretler vermenizi bekliyorum ben de. Yani nedir o? Biz de bütün Kafkasya'nın muhaceratı olmasına rağmen, bütün e, yetmiş iki çeşit insan olmasına rağmen aramızda hiçbir zaman mezhep kavgası, ırk kavgası olmamıştır. Ondan dolayı hep gururluyum, hep gururluyum bundan dolayı. Biz hiçbir zaman analara doğurmanın hesabını sormadık. Hiçbir Karslı Ardahanlı biz bilmeyiz ki kimin cinsi ne olup ne olmadığını. Yani bu çok da ilgilendirmez abi. Yani adam olsun yeter ki. Yoksa gerisi ne yapacağız? Ne olursa olsun yani ne fark eder? Dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı var. Türkiye'nin yeniden ulusal birliğini sağlamaya, yüzünü üretime dönmeye, demokrasiye, eşitliği getirmeye ve bir arada yaşamanın koşullarını kurmaya ihtiyacı var. Bunu da buralardan devşireceğiz, buradan toplayacağız. Ee, dolayısıyla benim iddiam, çağın başında nasıl Kars Cenubi Garbi Kafkas hükümetini kurarak Cumhuriyete örnek teşkil etmişse bugün de Türkiye'nin yeniden birlik içerisinde, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde birbirini horlamadan, birbirini dışlamadan, herkesi yurttaş kabul ederek, herkese kürsü hakkını vererek, tanıyarak e, hedefine Batı medeniyetini koyup yürüyüşe geçmesi gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Yürüyüş buradan başlayacak. Kars'tan başlayacak, Iğdır'dan başlayacak. Yani Batı'da çok güvenle, özgüvenle söylüyorum. Çok gür sesli konuşuyorum. Size çok güveniyorum çünkü. Yani şavşatların güzel lafı var. Boğayı böğürten daşağıdır derler. Siyasetçi sahibi olmazsa bir kıymeti yoktur. Sizler beni sahiplendiğiniz için ben önemli bir adam haline geldim. Hiçbir şey, hiçbir görevim yok ama Türkiye'de siyasi figürüz. Çünkü sayenizde. Ta şeyde işte Posof'un bir köyünde, Damal'ın bir köyünde, Çıldır'ın bir dağ köyünde lafımız ediliyor. Gittiler yere bizi taşıyorlar. Ben de sizleri mahcup etmemeye çalıştım. Hiçbirinizin yüzünü, başını önleyecek iş içinde olmadım. Bunu biliyorsunuz. Daha gür şey yapabilirsiniz. Türkiye'de bize düşen görev neyse onu yapacağız. Şimdi partimizi hırpalamaya çalışıyorlar. Bu barış sürecinde bizi dışarı atmaya çalışıyorlar. Oysa ondan önce Kurban Bayramı'nda işte şey yapmıştık. E, Genel Başkanımızı alıp Diyarbakır'a gitmiştik. Yani bizim Kürt'le bir derdimiz yok ki. Yani Kürt'ün dilini yasaklayan sağcılardır. Kürt'ü yok sayan, onları reddeden, onları Türkleştirmeye çalışan sağcılardır. Bu bir sağ sol kavgası, bu sınıf çatışmasıdır bu. Bu ben hep böyle baktım. Hala oradayım. Dolayısıyla biz emekçi olan herkesle beraberiz. Yani emeğinden gayrı hiçbir şey olmayan bunların sözcüsüyüz, onların politikacısıyız.